Sofi Sigorta. Dünyada e, Beşiktaş'ta Sofi Sigorta, Anadolu Sigorta tarafından kurulan bir şirkettir. Anadolu Sigorta dünyaca çok eski bir sigortacıydı. Sonra bu, bu sigorta Sofi Sigorta'yı yönetmiştir. Oradan biri e-posta adresini yazmış ve arabası ve diğer ara böyle arkadaşlar. Bakın. Burada e, otobüslerde Ak Merkez yazar. Sonra yakınlardan tanıdık gelen Sofi Sigorta'nın kurduğu bir şirket daha. Ve böyle böylece e, arabalar geçer buradan. Beşiktaş'ta ilk kurulan şehir gibi sanki. Ee, şey şöyle göstereyim ki İstanbul'da Beşiktaş şubesinde bir iş yerimiz. Sofi Sigorta ikinci iş yerimiz. Bura. Ve yakınlarımızda bir tane Karsena var. O bizim şirket değil. Ve şuna bakın. Sanki spor arabası. Bir yerden tanıdık geldi mi size acaba? Son olarak o kadar yarış arabasıdır. O kadar hızlıdır ki kendisi. Hırr, sanki yapsan sanki dünyayı dolaşacağım. Sırada B V N. Şuna bakın. Aynı şu araba gibi yakıyor. Ve yanımız. İşte yeni araçlardan bu geldi. Tadam. İşte böyle reklamlarımızı sonlandırıyoruz.